Yeniden merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Fintek Rehberi programıyla karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün finans ve teknolojinin buluştuğu işletmelerin dijitalleşme yolculuğuna rehberlik eden fintech sektörüne odaklanıyoruz. Özellikle KOBİ'ler ve startuplar için büyük fırsatlar sunan bu dinamik sektörde yenilikçi çözümleriyle fark yaratan PayTR'ı konuşacağız. PayTR C E O'su Merve Tezel'le hem sektörün iki bin yirmi dört performansını değerlendireceğiz hem de iki bin yirmi beş beklentilerine odaklanacağız diyelim. Merve Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, dilerseniz fintech ekosistemini şöyle bir konuşarak başlayalım. Ardından PayTR'a ilişkin pek çok konu başlığı var. Malumunuz son yıllarda özellikle ödeme çözümleri, e, dijital cüzdanlar, bu alanlarda oldukça büyük gelişim kaydedildiğini görüyoruz. Siz de bir genel değerlendirme yapın lütfen. Türkiye'nin fintech ekosistemindeki konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, Türkiye zaten bankacılık ve de ödemeler özelinde e, yıllardır, ben yirmi yedi yıldır bu sektördeyim. E, bütün bu süre e, zarfında her zaman e, dünyaya e, nazaran da e, çok ileride e, ve inovatif bir e, profil çizen e, bir sektör. E, baktığımızda hani bizim taksit mesela e, geliştirmelerimiz e, bankacılık sektöründe çok daha hani dünyadan önce hayatımıza girmiş. E, A T M'lerde siyah ekranlarda, yeşil e, yazılı ekranlarda yurt dışında işlem yaparken bizim ekranlarımız her zaman daha iyiydi. E, mobile çok daha hızlı geçtik, çipe çok daha hızlı geçtik. Yani biz teknolojik anlam, anlamda ödemelerde zaten çok ileride e, idi. Son dönemde e, aslında bu dijitalleşmenin hızlanmasıyla birlikte, yani Covid buna da e, çok ivmelendirdi. Yani artık olmazsa olmaz haline geldiği noktada da e, fintech sektörü de aslında bu ekosistemin bir e, hayati organı haline geldi. Çünkü eskiden e, işletmeler sonuçta büyükler, e, fiziksel satış yapan e, ve online dünyaya geçtiğinde kendi altyapısını yapıp büyük e, montanlı e, satışlar yapan iş yerleriydi. Ama artık her boyuttaki işletme e, bir online e, varlık göstermek zorunda. Yani sizi bir tüketici internette bulamıyorsa sizin orada, yani köşede değilseniz e, satış yapmanız çok zor. E, orada istediği şekilde ödemesini sağlayamıyorsanız sürtünmesiz şekilde e, e, rekabet edemiyorsunuz. E, aynı şekilde malı sattıktan sonra dijital olarak size ulaşamıyorsa, hizmetini hani bir şey soramıyorsa o da yani uçtan uca dijitalleşme dolayısıyla e, çok önemli bir hale geldi. Fintechler de burada e, Türkiye'de bugün seksen dokuz tane lisanslı e, ödeme kuruluşu ve para kuruluşu var. E, çok sayıda aslında niş e, hizmet veren e, kuruluş oldu. Niye önemli? Çünkü küçük müşterinin sayısı çok arttı. E T B I S verilerine göre baktığımızda Covid öncesi böyle bir hani elli binlerde, altmış binlerde olan e, ticaret yapan sayısı şu anda altı yüz binlere dayandı. Yani onların hepsine de tabii ki bankaların evet çok artış e, oldu.
Astronomik bir artış değil mi?
Dolayısıyla onların hepsine hizmet verebilmek için bizim gibi e, sadece bu işi yapan, fintechlere aslında entegrasyonu da çok kolaylaştıran e, ödeme konusunda özellikle bir de hem regüle hem de paraya dokunduğu için riskli konular olması sebebiyle bu işi lisanslı bir şekilde yapan ama onların ihtiyacına e, cevap verip cevap da veren e, aradığınızda <laughs> entegrasyonu da teknik olarak kolaylaştıran e, firmalara ihtiyaç vardı.
Aynı zamanda değil mi?
Fintech sektörü aslında e, iş yerlerine yönelik e, kısmı olarak bu tarafı kolaylaştırdı diyebilirim.
Evet, şimdi Türkiye'ye baktığımızda aslında fintech alanında da e, avantajlı yanlarımız var değil mi? Mesela genç nüfusa sahip olmamız, e, dijitalleşme tarafındaki, e, daha doğrusu e, dijitalleşme hızındaki artış e, belki sayılabilir.
Kesinlikle.
Peki siz e, Türk e, fintechlerini global ölçekte baktığınızda tam olarak nerede görüyorsunuz?
E, yani bizim teknolojik gelişim olarak e, oldukça eşlenik görüyorum. Yani bizim yapabildiklerimiz e, aslında bazı noktalarda daha bile iyi. E, şöyle bir e, konu da var. Türkiye'de e, özellikle taksit ve kart programları çoklu, yani her bankanın kendi programı olduğu için e, bankalarla, yani bir iş yeri olarak sekiz bankayla on bankayla çalışmak zorundaydı eskiden. Bunların hepsine gidip başvurup işte e, sürecini yapıp ondan sonra mutabakatını, sistemlerini, hesabını ayrı yönetmek zorunda kalan bir e, ortamda biz aslında orada normalde global fintechlerin de ötesinde çoklu banka desteğini çok iyi öğrendik ve biliyoruz. E, yurt dışına gittiğiniz zaman genelde baktığınızda ya kendileri bir e, ödeme e, altyapısı sağlıyor, kendisi bir banka gibi davranıyor ödeme kuruluşlarının ya da bir iki tane ile çalışıyor. Türkiye'de biz bütün bankacılık ekosistemiyle e, yani iç içe çalışıyoruz. O anlamda optimizasyon ve mesela bir işlemi bir yerden e, hata aldıysa öbür tarafa yönlendirip öbür tarafa yönlendirip çok yüksek derecede bir kesintisiz hizmet sağlıyoruz. Yani e, dolayısıyla hani teknik anlamda bence çok kuvvetliyiz.
Peki finansal regülasyonlar için ne, ne dersiniz?
E,
Çünkü orada da hızla bir e, değişim görüyoruz. Bazen e, fintech şirketleriyle konuştuğumuzda e, o değişikliklere adapte olmakta zorlandıklarını da bize söylüyorlar. Sizce yani bu e, regülasyonların değişme hızı sizce inovasyonların önünde bir e, engel mi yoksa teşvik mekanizması haline mi gelmiş durumda?
Şöyle söyleyeyim, yani inovasyonu engelli, engellemek için yapılmıyor bunlar. Şimdi iki sebebi var. Bir tanesi sistemik risk, yani para olduğu için burada. Yani şöyle düşünün, Türkiye'nin tüketim harcamalarının şu anda yüzde altmışı kartlarla yapılıyor. Bu çok büyük bir oran. Dolayısıyla orada yaşanabilecek herhangi bir riskli durum, dolandırıcılık, işte yani başka herhangi bir e, riskli durum e, Türkiye'nin ekonomisini etkileyebilecek durumda olduğu için birincisi sistemik risklere karşın bir şeyler yapılıyor, yani bir regülasyon geliyor. E, yani dolayısıyla e, o kısım zaten olması gerekiyor. Yani onun olmadığı bir durumda tüketiciyi veya işyerlerini koruyacak bir kalkan yaratılamadığı için ben bu konularda oldukça e, de, de pozitif bakıyorum.
Pozitif bakıyorsunuz. Hı hı.
E, bunu uygulaması pahalı oluyor tabii ki.
Destekliyorsunuz.
Yani buradaki biraz e, şey, hani bu bir fintech için, hani sonuçta siz bir fintech olarak e, boyutunuzu yönetilebilir tutmak zorundasınız vesaire ama regülasyonlara uymak için altyapısal olarak da yatırım yapmanız gerekiyor. İnsan kaynağı da tabii ki pahalı hale geliyor. Çünkü o regülasyonu yani çıkıyor, bir ay sonra yapmanız gerekiyor gibi. E, inovasyonu engelleyici demeyeyim ama mutlaka bir yük getiriyor. E, ama finansal regülasyon dünyada olmayan bir ülke yok. E, dolayısıyla buna çok söylenecek bir şey de yok. Yapılması gerekiyor. Yani bir tüketici olarak
Çok da rekabetçi bir alan değil mi? Yani aynı zamanda dijital ödeme sektörü.
e, evet, yani rekabetin korunması için de e, regülasyon gerekiyor.
Korunması için de şart diyorsunuz. Hı hı.
Zaten hani bizim e, önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de bu. E, çok karmaşık bir ekosistem olduğu için onu iyi anlayan bir regülatör lazım. Burada regülatörümüz de, regülatörlerimiz de diyeyim, aslında sektörle istişare konusunda oldukça ben pozitif bakıyorum. TÖDEB kapsamında e, Türkiye Ödeme e, ve Elektronik Para Kuruluşları Birliğimiz var. E, Orada gerçekten hani hem Merkez Bankası hem MASAK, yani bu konuyla ilgilenen Gelir İdaresi gibi regülatörler de istişare ediyorlar.
Hı hı.
E, olabildiğince biz de görüşlerimizi tabii ki bankalarda ayrıca B D D K ile birlikte yapıyorlar. Yani dolayısıyla ben yani hani regülasyon olmasın fazla gibi bir aslında görüş, bakış açısı yok.
Taraftan bakmıyorsunuz, evet.
Ama tabii ki bunu iyi anlayan, anlamak, intibak sürelerini e, yeterli derecede vermek, e, kurunun yanında yaşın yanmamasını <laughs> sağlamak gibi konular oluyor.
Hı hı.
Ama e, açıkçası donanımlı bir e, yapı kurduğunuz zaman bunlara e, ayak uydurabiliyoruz diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Zorlayıcı değil demiyorum ama e, inovasyonu engellediğini de düşünmüyorum.
<laughs> Düşünmüyorsunuz. Peki PayTR'a geçelim. E şimdi bu rekabetçi ekosistemden e, bahsediyoruz.
Hı hı.
E, aynı zamanda global e, tarafta da avantajlı olduğumuz tarafları da e, siz e, anlattınız biraz önce.
Evet.
PayTR'da e, bu rekabet ortamında öne çıkardığınız temel stratejileri merak ediyorum. Aynı zamanda bu strateji, stratejileri de oluştururken özellikle hangi ihtiyaçları ve boşlukları hedefliyorsunuz?
Tabii ki. PayTR bu arada on beş yıl önce İzmir'de kurulmuş olan bir e, çok eski bir fintech. Yani on beş yıllık olmakla birlikte sektörün en eskilerinden bir tanesi, ilk lisans alanlardan. E, ve çok odaklı çalışıyoruz. Yani iş yeri odaklı. Şimdi ödeme ve e, e-para kuruluşları e, bir, bizim bütün hepsini yapacak lisansımız olmakla birlikte biz iş yerine yönelik hizmetler veriyoruz. Dolayısıyla odağımız her zaman iş yerinin ödeme hizmetini sağlamak.
Daha çok küçüklerle ve e-dijital, yani e-ticaretle başlamışız.
E-ticaret platformlarıyla. Hı hı.
Evet, on beş yıl önce yüz elli bin müşterimiz var. Yani çok yaygın bir ağda, ağdayız, ağ sağlıyoruz aslında.
Hı hı.
Çok çok sayıda küçük müşteriye hizmet veriyoruz. Dolayısıyla oradan başladık. Ama son iki yıldır yeni gelişmelerde birincisi sanalın dışına çıktık.
Hı hı.
Yani fiziki posu da artık P T R'dan alabiliyor müşterilerimiz. E, aynı zamanda ara pos, ara e, çözümler de var. Yani e, cep telefonunu ya da bir tableti e, anteniyle bir P O S cihazına uygulama indirerek e, P O S haline getiren e, servisler var. Soft P O S deniyor. Bu bizim de NeoPOS denen bir e, çözümümüz var burada.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında bir ödeme altyapısında ihtiyacınız olabilecek her tür çözümü sunuyoruz.
Hı hı.
Çünkü iş modelleri artık tekil değil. Yani iş yerlerinin sadece bir fiziki mağazası yok. Aynı zamanda bir web sitesi var. Aynı zamanda belki mobil e, hizmet veriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kapıda ödeme de alıyor. Ya da büyük iş yeri ise reyonda ödeme almak istiyor. Her birine post mu vereceksiniz?
Hı hı.
E, gibi yani birçok konuda aslında hani dijitalleşmenin sebebi de e, bir taraftan her iş modelinin artık hani her şekilde satma ihtiyacından da kaynaklandığı için biz onların hepsini vermeye çalışıyoruz. Odaklandığımız nokta şu anda o omnichannel dediğimiz çok kanallı e, serüveni birleştirmek, e, onu mümkün olduğu kadar kolay hale getirmek iş yerleri için.
Hı hı. Evet, peki hangi sektörlere yönelik özelleştirilmiş ödeme çözümleri sunuyorsunuz? Mesela sağlık tarafında var mısınız?
Hı hı.
İşte turizmde, eğitimde var mısınız? Çünkü her bir sektörün e, kendine has dinamikleri var ve o dinamiklere adaptasyon da aslında e, o sektörün e, iç yapısını bilmekle olan bir şey değil mi? Ben o sektörleri merak ediyorum hizmet verdiğiniz.
Doğru. E, şöyle, yani aslında her sektöre hizmet veriyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Ee, daha çok e, ağırlıklı tabii ki perakende sektörler, e, yap, e, dekorasyon, yapı dekorasyon, mobilya, yani uzaktan satılan, biz e-ticaretle de başladığımız için uzaktan satılan, çok bankayla taksit yapmak isteyen vesaire gibi düşündüğünüz noktada biraz daha perakende, e, daha e, uzaktan satış yapmak isteyen e-ticaret sektörleri var.
Hı.
Özel bir e, ağırlığımız yok diyebilirim ama öz, özel çözümler olarak baktığınızda mesela bu demin bahsettiğim bu reyonda ödeme veya işte kasapost çözümleri anlamında baktığınızda son zamanlarda daha büyük müşterilere de kayıp bu tip çözümleri son, sunma anlamında geliştirmeler de yaptık.
Yok. Hı hı. Hı hı.
Pazar yerleri var. Yani e, burada en büyükleri değil ama bir sürü pazar yeri gibi çalışan iş yerleri var.
Hı hı.
Onların da sonuçta e, o, o özel ihtiyaçları oluyor. Yani alt satıcıları var, işte onların ödemelerinin aralarında e, yapılabilmesi doğru şekilde hak edişlerinin dağıtılması gibi konular var.
Hı hı.
Onlar da varız. Abonelik yöntemleriyle satılan mesela düzenli hani sizin e, ödemenizi e, takip etmenizi sağlayan, e, tetikleten Yani aslında çok böyle bir e, fokusumuz e, bir sektöre özel değil ama dijital ihtiyacı olan her e, çözüm için evet
Hı hı. Hı hı. Önemli çözüm ortağısınız aslında, değil mi? Hem KOBİ'ler için hem de e-ticaret platformlarında e, çoğunu aslında bu kapsam içine alabiliriz. Peki şimdi e, konuştuğumuzda sizinle de e-ticaret hacminin hızla büyüdüğünü e, söylüyoruz.
alabiliyoruz, evet.
Peki bu büyüme ödeme sistemleri tarafında nasıl bir zorluk yaratıyor? Ya da bir e, zorluk yaratıyorsa e, ona ayak uydurmak için bir planınız oluyor mu?
Valla e, yani çok o, o anlamda e, bizim için pozitif bir gelişme.
Hı hı.
Arkamızdaki rüzgarlardan bir tanesi bu aslında. Bir tanesi hani nakitin azalması, regülasyon ve şey anlamında da aslında kayıtlı ekonomiye geçişten dolayı da aslında bu tarafa yönelik çok büyük bir ivme var.
Hı hı.
E, E-ticarette burada. Bunun artması e, o anlamda iyi. Biz bunu e, yönetebiliyoruz. Neler gerekiyor? E-veri merkezlerinizin, işte hizmet kalitenizin teknik anlamda büyütülmesi sürekli gerekiyor. Onun için çok yatırım gerekiyor ve yap, kurduğunuz yapıların da esnek olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bugün işte yüz birim yaparken yarın yüz otuz birimi hemen yapabilecek, tak çıkar demeyeyim de daha kolay genişleyebilecek çözümlere gitmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bir.
Hı hı.
İkincisi güvenlik. Yani bu hem siber güvenlik hem işlemdeki sahtecilik, yani inovasyon oralarda da olduğu için biz de oralarda eşlenik bir yatırım yapmak zorundayız.
Hı hı.
Bu sektörün aslında en hani teknik olarak yükü ağır ve riskli kısımları bunlar. Demin de bahsettiğim gibi tutarlar, kartlı ödeme sistemi Türkiye'de tüketimin çok büyük bir kısmını artık ve dünyada da öyle oluşturduğu için buralar elzem oluyor. Bunlar hijyen faktörünün de ötesinde bir hal alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla zorluğu biraz orada diyeyim.
Orada değil mi? Peki e, iş ortaklıkları geliştirme stratejiniz nedir?
E, valla iş ortaklığı olmadan zaten mümkün değil. Yani biz büyük bir ekosistemin parçasıyız. Yani bir iş yeri düşünün, online satış yapacak.
Hı hı. Evet.
E şimdi kendi başına artık hani web sitesini internette yazsın, onu bir yerde kendisi kursun, çalıştırsın diye bir şey olmuyor elbette.
Hı hı. Yani yerel işletmelerin çoğunda evet dediğiniz gibi olmuyor, değil mi?
E, gidiyorlar ya hani e, bunu yapabilecek bir hazır e, ticaret platformuna e, hizmet satın almak için gidiyorlar.
Hı hı.
Ya işte belki bir tanıdıkları köşede bir e, hani şey yapan, WordPress'le web sitesi yapan bir e, şey buluyorlar, e, hizmet sağlayıcı buluyorlar. E, bu, şimdi bir kere onlara entegreyiz. Bunlardan çok var, yüzlerce var. E, dolayısıyla onlara biz entegre zaten önceden olduğumuz için onun tek yapması gereken bizimle sözleşme imzalayıp e, hesabını açması oluyor. Çok kolaylaştırıyoruz.
Hı hı.
Onun için işbirliği orada çok çok önemli. Çünkü teknik bir e, şeyi yaptıramıyorsunuz küçük işletmelere özellikle. E, onun dışında elbette yani bunun çok işbirliği ihtiyacı e, fiziksel satışta çok artıyor. Yani fiziksel dünyada aynı şeyleri yapabilmek için orada da çünkü böyle kasapost sistemleri var, e, çeşitli, yani orada entegrasyonları sağlayan işte o E, P O S cihazlarını sağlayan şirketler var.
Hı.
E, çünkü onları da ayrı bir şey yapıyor ve e, onun mevzuatı da ayrı, ödeme kaydedici cihaz, onları yöneten başka şeyler var. E, fatura e, kesmek için sonuçta e-fatura işleticileri var. Onlara da bağlı olmamız gerekiyor faturayı tetiklemek için e, diyeyim. Yani birçok anlamda, yani ödemeye dokunan her alanda aslında bir başka hizmet veren kuruluşlar olduğu için onların hepsiyle entegre olmaya çalışıyoruz ki iş yeri gelsin, sadece bağlansın, biz diğer bağlantıları sağlayalım.
Hı hı.
Başka türlü zaten hani e, bizim değer teklifimiz zayıflar.
Hı hı. Evet, şimdi biraz da dolandırıcılık risklerine bakalım. E, çünkü ödeme sistemleri dediğimiz zaman hakikaten e, belki en çok e, konuştuğumuz konulardan biri de bu dolandırıcılık riskleri. Siz PayTR olarak e, işte kullanıcı güvenliğini sağlama, e, bu tarz risklerin önüne geçmek için hangi teknolojileri kullanıyorsunuz?
Ee, yani teknolojiler çok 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 sayıca, yani burada çeşitli şeyler, yani siber güvenlik tarafı oldukça tabii detaylı uzmanlık alanı ama orada gerek veri merkezi gerek uygulamalarımız kapsamında birçok birçok şey çalışıyor.
Ya da strateji e, diyelim, evet. Teknolojiye girersek çıkamayız değil mi? Hı hı.
Onlar sürekli istihbarat servisleri çalışıyor. Onlardan satın aldığınız hizmetler var. Size bir takım şeyleri işte haber veren vesaire. Onları bir kenara koyayım. İşlemlerde kötü tüketici, kötü iş yeri, işte dolandırıcı olanlar da olabiliyor. Yani sistemi e, kötüye kullanmaya çalışanlar da olabiliyor. Orada da iki nokta var aslında. Birincisi içeriye alırken e, iyi bir kontrol yapabilmek. E, bu ne demek? Yani gerçekten o müşteri tanıma süreçlerini iyi yapmak, riski iyi değerlendirmek baştan. E, bu tabii ki hem belgelere bakarak oluyor, hem işte e, ne satıyor, iş modeli nedir, e, web sitesinde gerçekten söylediği şeyi e, satıyor mu, mantıklı mı orada koyduğu fiyatlar gibi kontroller yapıp aslında o şeyi değerlendiriyoruz. E, buna şu anda bir MASAK artık yeni bir tebliğ yayınladı. Buna bir yeni kontrol ekleniyor. Zaten tüketici tarafında olan müşteri doğrulamanın dijital yapılması. Uzaktan siz artık bir P O S için başvurduğunuzda ödeme kuruluşuna dijital olarak yeni kimliğinizi, çipini okutacaksınız. Yüzünüzü tanıtmak için telefonunuzda bir işlem yapacaksınız. Dolayısıyla sizin gerçekten başvuru yaptığınıza kanaat getirecek ve kontrolü yapacak. Dolayısıyla müşteri doğrulama önemli bir konu hale geliyor ki sizin bilgilerinizle, sadece bilgilerinizi çalarak, hatta kimliğinizi çalarak yapmasın. Canlılık testiyle birlikte gerçekten sizin olduğunuzu te- teyit edebilelim. Bu geliyor. İkinci taraf ise işlemlerin içerisinde normalin dışında hayatın akışına veya sizin hayatınızın akışına bir anomali e, var mı? Yani siz normalde işte e, belli tutarlarda işlemler alan bir iş yeriyseniz oraya değişik zamanlarda sizin normalde faal olmadığınız veya işte ne bileyim değişik tutarlarda, en basitinden söylüyorum, bu tip kontroller var.
Hı hı.
Bu e, işte izleme dediğimiz kısımda aslında iş yerlerini koruyan ve hani çalıntı kart varsa o çalıntı kartların kullanılmasını engelleyen arkada bir akıllı e, sistem. Buralara da e, bugüne kadar hep daha çok kural bazlı e, korumalar ve kurallar getirdik. Ama e, şimdi bunlara daha işte makine öğrenmesi, sanal zeka, dem-, yani yapay zeka demeyeyim ama makine öğrenmesiyle aslında buralar ilk etapta iyileştirilecek.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra belki yapay zeka üzerine bir şeyler e, ekleyebilir ama e, dolayısıyla yani oralar çok önemli e, ve çok üzerine eğildiğimiz konular e, diyebilirim.
Ekleyebilir, değil mi? Hı hı. Evet, şimdi alternatif ödeme yöntemleri var. İşte dijital cüzdanlar, e, Q R kod, işte onun dışında e, kripto varlıklar ve gittikçe bunun dünyada da daha popüler olduğunu, e, popüler hale geldiğini e, görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Siz PayTR olarak bu yöntemleri e, sisteminize entegre e, etmek için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Ee, Gene işbirlikleri diyebilirim.
Hı hı.
Yani eğer böyle bir e, ödeme yöntemi çıkarsa, yani örneğin bugün B K M Express, Tosla cüzdan, yani olan diğer e, piyasada olan ve belli bir e, artık varlığı olan, boyutu olan, hacmi olan e, ödeme e, yöntemlerini biz ekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, onların hepsini destekliyoruz. E, tamamen yani dijital olarak burada şeyler önemli. E, tekil yerden ekleyebilmek, standartlar, A P I, hani bu arayüzlerin standartlaşması, ne kadar hani bu birbirine bağlanabilir sistemler, A P I servisleri açılırsa, ki şu anda B K M'de işte açık bankacılık için ödeme geçidi vesaire gibi e, böyle standart bütün hani hizmetlerin paylaşılabildiği yapılar da yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla biz de onların hepsine e, yatırımımızı yapıp bağlantımızı kuracağız e, ve e, geliştikçe de bunları müşterilere sunmaya başlayacağız.
Hı hı.
Zaten sunmazsanız başkası sunduğu zaman siz yetersiz kalıyorsunuz.
Geride kalıyorsunuz değil mi?
Yani e, bir, bunları yapmama şansınız da pek kalmıyor artık.
Yetersiz kalıyorsunuz. Peki Merve Hanım, ürün inovasyon e, sürecinizi de merak ediyorum.
Hı hı.
Mesela kullanıcıların e, geri bildirimlerini toplama, işte bu e, bildirimlerden hareketle aslında o ürün inovasyonunu yapma süreciniz nasıl işliyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani PayTR'ın diğerlerinden bizce ayıran farkı ve bunu e, araştırmalardan da görüyoruz. E, bu yıl yaptığımız bir araştırmada PayTR e, KOBİ'ler nezdinde e, bir numaralı tercih edilen e, sanal P O S e, markası olarak e, kendileri çıkan bir sonucu var. E, bunun da sebeplerine sorduğumuzda e, biz hizmet bir kere çalışıyor. Yani hani bu, bu e, Gerçekten ona yönelik yapılmış ve e, bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Ama ikincisi de hizmet kalitesi. Yani aradığım zaman ulaşabiliyorum. Orada yetkin bir ekip var. Biz dışarıdan call center kullanmıyoruz mesela veya işte herhangi bir şekilde kendi eğitmediğimiz e, elemanlar e, tarafından müşteri hizmeti verdirtmiyoruz. Dolayısıyla bunlar çok önemli. E, ve e, yönetim kurulu başkanımız da dahil olmak üzere hepimiz e, müşteri mesajlarını okuyoruz. Dolayısıyla bu hani zaman alıyor ama çok önemli. E, mutlaka e, yani cevabımız yoksa bunu geliştirmeye aldık diye dönüyoruz mesela müşterilere.
Peki çok kısa vaktimiz kaldı. Önümüzdeki döneme dair hedeflerinizi ve projelerinizi sorayım.
Tabii.
Sonra noktalayalım programı.
E, kısaca yani biz gene bu sene olduğu gibi nakitten ve kart büyümesinden de büyük bir büyüme bekliyoruz. E, öncelikle biz hep pay alarak gidiyoruz. E, bu omni-channel kısmını geliştirmeyi planlıyoruz. E, makine öğrenmesi, yapay zekayı değişik yerlerde kullanmak e, gibi e, ve veriyi daha iyi işleyerek müşterilerimize katma değerli hizmet sunmak gibi planlarımız var.
Peki, çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir programdı. Değerli izleyenler, PayTR C E O'su Merve Tezel bizimleydi. Fintek Rehberini noktalıyoruz. Kısa bir aranın ardından birlikteyiz.